Ben tam anlayamadım şimdi.
Ben sporcuyum, boksörüm.
Sporcusun.
Yani Avustralya'da yaşıyorum normalde, Melbourne'de.
Burada da en ailem var.
Ailem var burada.
He, tamam.
Onları görmeye geliyorum. Aydın'da yaşıyor onlar. İzmir'de kalıyorum ben tek başıma. Ee, şöyle söyleyeyim. Türkiye'ye geldiğimde benim Avustralya'dan kazandığım dolar parasıyla bile zar zor geçiniyorum.
Oo.
Yani Türkiye'nin şu anda benim orada kazandığım dolar parasıyla bile enflasyonu yetişemiyorum, öyle söyleyeyim.
Burada çalışan ve Türk parası kazanan bir insanın bu kiraları ödemesi imkansız kardeşim.
Çok zor bir şey ya.
Benim korkum şu. iki bin yirmi dörtte bu fiyatlar isteseler de istemeseler de kiracıların önüne geçecek.
Ya şöyle söyleyeyim.
Peki nasıl geçecek bu iki bin yirmi dört?
E, şöyle söyleyeyim. Bizim Avustralya'da bir ekip var.
Tamam.
Melbourne'de insanlar e, Aussie olarak tanınıyor. Melbourne'deki insanların çoğunluğu Avust- Türkiye'deki insanlara, çok özür dileyerek söylüyorum, aptal diyor. Kendi başındaki insanları seçemiyorlar daha, nasıl insanlar bunlar diye çok salakça bakıyorlar ve ben çok kötü hissediyorum orada.
Bakıyorlar öyle. Çok gurur kırıcı bir şey ya.
Çok kötü bir şey. Ya ben doğru bulmuyorum zaten. Yönetimi de desteklemiyorum. Artık zaten saldım.
Muhalefetten de umudumuz vardı. O da gitti.
Yok.
Yarın Avustralya'da, yarın buradasın. Avustralya'da buraya baktığında sen ne görüyorsun? Seçimden sonraki halimiz ne durumdayız? Uzaktan bir gözle bizi değerlendirmeni istiyorum.
Abi insanlar bıkmış ya. İnsanların beş yıl öncesine bakıyorum. En azından insanlar gülüyordu. Yani çok az gülen insan görüyorum. Belki de İzmir'in şeyinden dolayı hala bazı insanlar gülüyor ama çoğunluğu ampulcü.
Burası en çok gülen şehir. İzmir. En çok burada gülümserler.
Ama yok.
Yok. Burada, burada bile gülümseyen yok.
Saldılar abi. İnsanları öldürdüler ya.
Ne öngörüyorsun peki?
Ya şöyle söyleyeyim.
iki yüzüncü yılda
Bütün partiler kapatılsın ya. Çok ciddiyim hani. Yani bütün partilerin hepsi kapatılsın.
kardeşim benim.
Bu artık hani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş şeyine döndü ya.
Aynen öyle. Evet. Benim inanamadığım şu, siyasetçilerin halktan bu kadar koptuğunu ben kendi kısa hayatımda hiç görmemiştim. Şu an inanılmaz bir kopuş var.
Hepsi
Hem de muhalefetiyle iktidar, iktidarıyla bro. Yani sadece Tayyip Erdoğan tarafı değil, Kılıçdaroğlu tarafı daha çok yıktı.
ama hepsi kendi menfaati için yapıyor bu iş. Yani zaten AK Parti geliyor hani adam tabii ya adam e, tek yaptığı şey İslamiyet'i arkasına koyarak İslamiyet halkını arkasına almaya çalışıyor.
Partiler C E O olmuş değil mi? Partiler şirket olmuş.
C H P de zaten Atatürkçüleri çekmeye çalışıyor ama yaptığı çok hata var. Hatalarını gözden geçirmiyorlar.
Vitrine bir isim koyuyorlar, altını dolduramıyorlar. Kutsal değerlerin içini boşaltıp milleti de düşman ettiler. Bak ben sana söyleyeyim, bu milletin çoğusu bazı şeylerden soğudu biliyor musun?
Ben
Eski dediğin gibi eski insanlar yok. Devlet, din, evlilik bunlara bakış olduğu gibi değişti bu ülkede ve psikolojik tedavi almamız gerekiyor. Zorunlu bu ülkedeki herkesin.
evet.
Haftanın iki günü, üç günü doktora gitmesi gerekiyor. O hale soktular.
Ya ben İzmirli değilim. Ankaralıyım. Aydın'da büyüdüm. İzmir'e geldim. Ee, okul okumaya çalıştım. Yani üniversiteyi bitirmeye çalıştım Ege Üniversitesi'nde. Çok idealist bir ailede büyüdüm.
Hmm.
Atatürkçü bir ailede büyüdüm. Babam matematik öğretmeni, annem geometri öğretmeni.
Ha.
Ee, hayatım boyunca sadece Atatürk kitaplarının nutuk tokularıyla büyüdüm. Ve hani e, böyle bir adamın Yani nasıl geldik buralara hiç bilmiyorum. Nasıl açıklama yapamıyorum. Yani gerçekten hani normalde hani bir saat konuşurum, iki saat konuşurum ama hani artık açıklama yapacak bir şey de bırakmıyorlar.
Evet. Kalmadı.
Yok.
Ya ben şöyle düşünüyordum açıkçası seçimden önce umudum çok vardı.
Ben de inandım.
Mansur Yavaş kazanacak dedim. Ya gördüm baba, Urfa'ya kadar gittim. Diyarbakır'daki adam Mansur Yavaş diyor ya.
Ya ben Melbourne Havalimanı'na gittim, oy kullandım ya.
Ha, düşün, Mansur Yavaş diyor adam.
Avustralya'da.
Gene de Kemal Bey'i yaptılar. Dedik ki olmaz, on bir şehir başımıza yıkılınca yüz bin küsür insan, milyonlarca yaralımız olunca dedik ki artık Kemal Bey de olsa kazanır herhalde dedik.
Mansur Yavaş gelseydi AK Partilerin bazıları da ona oy verirdi bu arada. Herhalde.
Bizim umudumuzu öyle bir kırdılar ki baba. Bu halde nereye gideceğimizi ben çok merak ediyorum.
Ama iç, işin içinde bir şeylik de var ya. O,
Kemal Bey sağ olsun çok güzel kankisine güzelliğini yaptı.
hani her her yerde, her sandıkta adam bekleyecek deyip de hiçbir sandıkta adam beklememesi peki. Yani
Şunu sor- sormak isterim sana. Ee, çok çıkmak isteyen genç var. Farkında mısın? Ne öneriyorsun onlara? Bir Avustralya'da mesela benim arkadaşım gitti Avustralya'da tarlalarda çalıştı iki yıl boyunca. Orada bir iş, öyle bir iş varmış galiba. Bir şeyler topluyorlardı, meyve topluyorlardı. Topladığı sürece de orada kalma izni vermişler.
abi şöyle söyleyeyim. Ben otuz beş ülke gezdim. Antarktika dışında bütün kıtalarda bulundum. Çoğu hepsini, bütün ülkelere gitmedim. Ama şöyle söyleyeyim. E, yurt dışına gitmek istiyorsa çoğu Türk gitmek istiyor ama yabancı dil öğrenmeden gidemezler.
Bizde İngilizce yok ama öyle bir sıkıntı var.
Evet.
Ülkemizin büyük çoğunluğu.
Ben beş dil konuşuyorum. İngilizce, İtalyanca, İspanyolca, Fransızca ve Portekizce. Ya ben tabii ki ben demiyorum ki hepsini öğrenin ama İngilizce internet şey uluslararası bir language ya, dil yani. Öğrenmeleri gerekiyor.
İngilizce bilmeden çıkmasınlar yoksa diyorsun zorluk yaşarlar.
Aynen öyle. Çıkmasınlar. Abi bir şey söyleyeyim mi? Şu anda Brezilya'ya gitsen bile yani Türkiye'den çok çok daha güzel yaşarsın. Yani şöyle. Neden böyle şey söyledim? Ben Brezilya'ya iki hafta önce gittim. Maç için gittim. Ee, Türkiye ile bir kıyaslama yaptım. İki ay Türkiye'de kalmıştım. Bir ay da orada kaldım. Yani adamların para birimleri çok kötü.
Evet.
Yaşadıkları hayata bakıyorum. Kötü ama demokrasisi iyi ve hani enflasyonu kötü olsa bile insanları kendi istedikleri hayatları yaşadıkları için mutlu.
Mutlular değil mi birader?
Evet.
Güney Amerika kıtasındaki birçok ülke biliyorsun kötü durumda. Hele o Brezilya dediğin favelaları falan görebildin mi?
Evet.
Bura gidip dolaştın mı o mahalleleri?
Tabii canım. La Favela'ya gitmedim de biraz tırstık oraya.
Heh, favelaya git bir daha gittiğinde o favelayı dolaş. Yemin ederim o faveladaki insanlar bile daha mutlu.
Ya zaten Latin Amerika dünyanın en büyük icadını yapan e, birincisi Arabika kahve, kahve çekirdeği, ne bileyim onun dışında futbol, dünyanın bütün iyi, iyi futbolcuları oradan çıkıyor.
Türkiye'de. Değil mi?
Abi adamlar hani nasıl ekonomisi kötü onu da bilmiyorum tabii de. Hani muhtemelen enflasyondan dolayı Latin Amerika'nın tamamını yönetme çabasından dolayı olabilir.
Peki sana dönelim. Ne zamandan beri boks yapıyorsun?
on iki yıla yakındır boks yapıyorum.
on iki yıl.
Şu anda siklet ne oluyor senin?
seksen altı seksen yedi.
seksen Girmedin.
Ağır siklete girmedim. Bir ara girdim çıktım. dört yıldır milli sporcuyum.
Milli sporcusun. O zaman kickboksa bulaşmadın sen.
Yok, boksörüm ben. Normal boks.
Boksör, boksör. Kafes dövüşü vesaire ileriki yıllarda düşünür müsün? Jiu-jitsu falan filan.
Düşündüm ama sakat bir şey ya. O çok sıkıntı. Sakat kalmak istemiyorum.
Sakat ama şu an U F C uçuyor. Türkiye'ye de giriş yapmak üzere.
Bende on altı kırık var. Bir de öyle bir şey var. Benim bir de kariyerin sonuna geldim. iki üç defa Avrupa şampiyonu oldum. Artık yeter.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek? Çok memnun oldum.
İsmini de söyler misin Buram?
Can.
Buradan eklesinler seni Instagram'da.
Can Kayabaşı.
Milli sporcumuz.
Evet.
Kardeşim teşekkürler.
Ben de.
Düzeltecekler mi abi? Tayyip Erdoğan'a güvendik abi. Son dönemidir dedik.
Yine güveniyoruz abi.
Verdik. yüzde elli iki verdik.
Yine güveniyoruz.
on beş Temmuz'da çağırdı. Bu millet canını verdi.
İran'a güvenmiyoruz abi. İran'a güvenmiyoruz.
Ya, ya şey olarak demiyorum. Hani dışarıyı bırakalım. Dışarıda eyvallah. Hep beraber.
İçeride güveniyoruz biz.
İçeride yapamadı.
Biz güveniyoruz.
Yapamadı. Niye böyle oldu? Bu kazandıktan sonra dolar ve mazot nasıl çıkar abi ya? Kemal Bey kazanırsa öyle olacaktı.
Evet.
Ulan oğlum ya ne, ne yapalım ben anlamadım. yüzde yetmiş mi oy çıkması lazımdı ülkenin ekonomisinin düzelmesi için?
E, o bilmiyorum o kadar orayla uğraşanlar.
Bana bir gönülden konuşuyorum bak. Açık açık.
Anladım. Orayla konuşanlar, orayla anlaşanlar, orayla ilgilenenler var yani. Ben tam olarak
Şimdi bu ekonomiyi bunlar düzeltebilecek mi, düzeltemeyecek mi?
düzeltirler abi biraz daha.
Çünkü bu kiralar on bin lira ya. E on bir bin beş yüz, on beş al.
Evet.
Ya yirmi al abi. Yeter mi? Yetmez. Yetmiyor. Millet de isyana bağlıyor ister istemez.
Yetmiyor abi. Aynen öyle. Aynen.
Biz de diyoruz ki artık biraz ferahlayalım be. Bıktık kavgadan, siyasetten, C H P'miş, A K P'miş. Herkes kavga ediyordu. üç senedir kavga ediyoruz ha.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi daha yeni bitti kavga, ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Muhalifler sustuk zaten biz.
Aynen.
Ağzımızın payını aldık, oturduk.
Aynen öyle.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak? Biraz daha sabredelim.
Bir sene sonra düzelmeye başlar mı sence?
Biraz dua edelim, biraz daha sabredelim. Ne yapalım?
Abi her gün duadayız. Beş vakit onu geç. Ama
Ya bak, kilisede de dua edelim yani sanki hep sadece camide değil yani.
tabii canım eyvallah. Ya gönülden Allah'a dua etmek başka.
Dua beş vakit başka yani. Her pazarda gidip kilisede de.
Ama eyvallah.
He.
Ama biliyorsun işte abi o kulun ta tabii o kulun Rabbi ile alakalı ama siyaset matematik, ekonomi matematik.
Yani yeter ki Allah'a Rabbime şey yapmak. Evet. Evet, aynen öyle.
Kardeşim şimdi bunu Nurettin Nebati yönetemez ya. Belli ya. Yok mu bir tane düzgün adam? Niye bu siyasetçiler böyle? Kemal Bey de istifa etmiyor abi. yetmiş beş yaşına gelmiş.
Hırsızlar fazla abi. Hırsızlar fazla abi.
<laughs> yetmiş beş yaşına gelmiş. Hadi karşı tarafı, hadi iktidarı boş ver.
E, e, muhalefet şeyi de getirdi.
Karşı tarafı konuşalım.
Ne yaptı? Kemal Derviş'i getirdi. Ne yaptı?
Abi Kemal Derviş otuz yıl geçti.
Ne yaptı?
Ya sen onu boş ver.
Ne yaptı yani?
Ekmelettin'i getirdi ya. Kemal Derviş kim? Ekmelettin'i nasıl seçelim biz? Biz Ekmelettin'e bile oy attık ya.
Aynen öyle.
Sen benim durduğum, sen benim yerime koysana kendini. Muhalefetim.
Evet.
Hep muhalefet, hep kaybediyorum. Bir de bana Ekmelettin çıkartmışlar.
Evet.
Lan kim bu dedik, gene attık.
Aynen. Aynen.
Sonra ne dediler biliyor musun? yüzde yüz kazanacak aday dediler. Kimi çıkarttılar biliyor musun karşımıza?
Kimi?
Türkiye'nin en çok kaybeden adamı Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs>
O kazanacakmış. Dedik ki abi olmaz. Bak Mansur Yavaş'ı yapalım, Ekrem İmamoğlu'nu yapalım.
Ekrem İmamoğlu bak.
Mesela.
Evet. Evet.
Yok dediler yüzde yüz kazanacak. Hesap uzmanıymış ya.
Evet.
Öyle bir hesap yaptı ki abi Ahmet Davutoğlu'yla Ali Babacan yüzde bir almadan otuz altı milletvekilini soktu.
Aynen.
Bütün muhalifler, C H P'liler hepsi şu an yatakların altında, psikolojisi bozuldu.
Kendi milletiyle barışın ilk önce.
Nasıl yapacağız?
İlk önce barışsınlar kendi milletiyle.
Bu, bu siyasetin bizi ayrıştırdığı farkındasın değil mi?
Kendi öz evladıyla. Evet. Evet. O ayrıştırmayı kaldırsın.
O, o bir birleşme olsa güzel olacak.
Aynen. O birleşme olacak.